Kayseri'deki Eskişehir bağları olan olarak bilinen Danışment Gazi Mahallesi'nde yabancı uyruklu bir kişinin bir çocuğa cinsel tacizde bulunduğu iddiası şiddet olaylarına sebep oldu. Oo. Hmm.
Suriyelilere ait arabaları deviriyorlar.
Neler olmuş be?
Suriyelilere ait dükkanlar yakılıyor. Suriyelilere ait ne kadar Eskişehir bağlarında dükkan varsa şu an pencereleri kırılıp yakılıyor.
Bu ne zaman oldu arkadaşlar? Sadece Enes, Kayseri yanıyor. Abi bir dakika, Enes bakayım ne demiş bu konu hakkında.
Evet, Kayseri resmen yanıyor arkadaşlar. Doğruluğu yanlışlığı tartışılır ama toplumsal bir tepki günün sonunda bekleniyor muydu bu kadar sığınmacının üzerine ve yaşanan onca travmatik olaydan sonra? Evet, ben bekliyordum. Yani olacağına varır derler ya, birazcık öyle oldu aslında. Ki bu ilk değil zaten. Tam ne zaman oldu hatırlamıyorum ama yine sığınmacıların yarattığı problemlerden ötürü insanlar sokağa çıkmıştı, protestolar yapılmıştı ve günün sonunda herkes evine dağılmıştı. Fakat bugün Kayseri'de başlayan olaylar gerçekten şiddet derecesi çok ağır şekildeydi. Öncelikle şunu söyleyeyim, YouTube kuralları gereği olaylara dair herhangi bir görüntüyü burada net bir şekilde koyamayacağım. Fakat olaya dair verilmiş bazı tweetler ve tepkiler ekranda olacak. İsterseniz onları okuyabilirsiniz ya da sadece beni dinleyebilirsiniz. Olaylar şöyle başladı. Kayseri Eskişehir Bağları Mahallesi'nde Suriyeli bir sığınmacı beş yaşındaki başka bir Suriyeli kız çocuğuna T ediyor. Ve maalesef bu olayın da görüntüleri var. Yani olay kanıtlanmış bir şekilde. Tabi bunu gören mahalleli deliriyor. T C'yi almak isteyen polise karşı T'nin yakınları zorluk çıkarıyor ve olaylar büyüyor. Mahallede yaşayan Türkler olayı duyunca polise direnen Suriyelilere tepki gösteriyor. Ve diğer mahallelerden de insanlar geliyor. Olaylar artık önü kesilemez bir hal alıyor. Valilik polislere Suriyelileri koruyun talimatı veriyor. Tabi polisler yetersiz kalıyor. Bu süreçte Suriyelilerin kaldığı evler taşlanıyor. Sahip oldukları motorlar, arabalar yakılıyor. Hatta bir video vardı, kepçe ile bir araba eziliyor falan. Olay yerine siyasiler intikal ediyor. Kayserili vatandaşlar M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'a ve M H P Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen'e çok sert tepki gösteriyor. Normalde halkın siyasetçilere karşı bu kadar net tepki gösterdiğini görmek alışageldiğimiz bir durum değil ama orada gördüğümüz tam bir kontrolü kaybetmişlik hali ve küfürler de havada uçuşuyor bu arada. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç de olay yerinde Her geçen gün daha da büyüyen göçmen krizi iktidarın umursamaz ve çözüm üretmeyen politikalarının bir sonucu. Türkiye acilen toplumsal huzuru gözeten bir göç politikası geliştirmeli. Artık laf değil icraat zamanı diyor. Tabii tüm bu olaylar yaşanırken Ümit Özdağ gözler çevrildi. Çünkü sığınmacı karşıtlığına yönelik en sert tepkiyi koyan oydu bugüne kadar. Ve insanların artık bu protestoları sonlandırması gerektiğini, daha ileriye giderlerse bu Türk düşmanlarının işine yarayacağını söylediği bir tweet attı. Tabii bu tweet destek de buldu ama genel olarak tepkiyle karşılandı. Bir taraf şunu söylüyordu ya kardeşim işte tepki gösterin diyordunuz ya sığınmacılara karşı. İnsanlar tepki gösteriyorlar. Ki olayın arkasında yatan sebep de çok yeterli bir sebep. Neden Ümit Özdağ şimdi çıkıp diyor ki sakin olun, bir şey yapmayın? Diğer tarafta diyor ki hayır, Ümit Özdağ haklı. Oradaki masum insanların canını yakmaya gerek yok. Evet, bir Suriyeli böyle bir şey yapmış olabilir ama bu protestoların devamı aynı Ümit Özdağ'ın söylediği gibi Türk düşmanlarının işine yarar. O yüzden sakinliğimizi korumalıyız. Şimdi siz hangi taraftasınız bilmiyorum ama ben konuya dair kendi fikirlerimi söyleyeyim. Şimdi bazıları benzer vukuatlara sahip Türkleri paylaşarak ya bu adamın dükkanının camını bile kırmadınız. Kimse delirmedi. Niye, Türk olduğu için mi? Suriyeli olunca mı sesiniz çıkıyor gibisinden olayı ırkçılığa bağladı ve tepki gösterdi. Fakat bu olaylara verilen tepkilerin arasındaki fark bence temelde vukuatı gerçekleştirenin misafir olmasından kaynaklanıyor. Yani insanlar diyor ki zaten bizim ülkemizde bu kadar hayırsız var. Biz bunlarla uğraşamıyoruz. Bir de sizin hayırsız it kopuğunuzla mı uğraşacağız? Zaten kendi evimizdeyiz. Bir de dışarıdan misafir, sığınmacı, kaçak problem istemiyoruz. Bunlar yaptığı zaman da gelen tepkiler daha ağır oluyor. Fakat tüm bu protestolara dışarıdan bir gözle baktığımda inanılmaz kontrol dışı gerçekleştiğini söyleyebilirim. Yani gerçekleştirilen reaksiyon adeta olayın temelinden ve amacından çıkmış, yalnızca birilerine zarar vermekle alakalı gibi duruyor. Çünkü diğer bir taraftan baktığınızda olayla hiçbir alakası olmayan, hatta belki de bu ülkeye gayet faydası dokunmuş, evinin içerisinde çocuk, kadın bulunan insanların evleri taşlanıyor. Yani buradaki asıl mesele bir çocuğa karşı geliştirilen hassasiyetse, ki olayın mağduru da Suriyeli bir çocuk bu arada, siz benzer bir mağduriyeti başka insanlara yaşatmış oluyorsunuz. Ama tüm bunların yanı sıra kitabın ortasından konuşmak istemiyorum. Videonun başında söylediğim şeyi tekrarlayacağım. Arkadaşlar bazı şeyler olacağına varıyor. Yani bu olayların olabileceği kestirilemeyen bir şey miydi? Mesela Ümit Özdağ'ın ben bir sürü açıklamasını hatırlıyorum. Bu ülkede iç savaş çıkarmaya çalışıyorlar. İnsanlar ayaklanacak. Bu kadar sığınmacıyı ülkemize sokmalarının bir tane sebebi var falan diye bugün yaşanabilecek hadiseler gibi şeylere gönderme yapıyordu sürekli. Ve günün sonunda Kayseri adeta yanıyor. Yani bu şey gibi, uçurumun kenarında yürüyüp düştükten sonra aa ben niye düştüm demeye benziyor. Abi uçurumun kenarındaydın çünkü. Şimdi insanların kafasındaki temel düşünce ne oldu? Buradaki sorun yaratmayan, hiçbir suçu olmayan insanlara da rahatsızlık verelim ki Sorun yaratabilecek potansiyeldeki hiç kimse buraya gelmesin. Bu arada sosyal medyada muhalif sayfaların Davutoğlu'nu sürekli paylaşıp senin yüzünden bunlar başımıza geldi falan demesi de çok fazla eleştirildi. Ben de eleştiriyorum. Yani evet, belki Davutoğlu tüm bu sığınmacı sürecinin başlamasında önemli role sahip bir insan olabilir ama asıl bazı şeylerin sorumlusunu görmeyip en risksiz alana Davutoğlu'na falan sallamak bilmiyorum. Bana birazcık dümenden muhalefet gibi geliyor. Herkes biliyor kim olduğunu. Şimdi konuya dair asıl büyük mesele bence bu olaylar Türkiye geneline sıçrar mı? Şimdi Kayseri'de başladı. Atıyorum bir grup Gaziantep'te dışarıya çıktı. Sonra Hatay'da, sonra başka bir yerde. İşi birazcık öteye götürdüğünüzde Suriyeli grupların bunlara karşılık vermesi gibi bir şey de olabilir. İşte iç karışıklık diye bahsedilen şey bu kadar uzağımızda gibi geliyor bana. O yüzden çok tehlikeli. Hükümetin bu konudaki hamlesi de bence çok sert olacak. Olaya karışanlar gözaltına alınacak. Belki konuya dair yayın yasağı bile gelebilir. Diğer bu tarz potansiyel olay çıkmaya müsait yerlerde polis önlemleri artırılacak. Ama günün sonunda şu bir gerçek, ne kadar protesto olursa olsun Türkiye'nin demografisi asla geri gelmeyecek bir şekilde dejenere oldu ve hiçbir zaman da o istediği
Ben de aynı fikrim. Türkiye'nin demografisi geri dönmez. Ya şimdi hani toplarsın sığınmacıları mesela, birçoğunu gönderirsin. Biraz o e, zararı azaltırsın. Zarar mı? Zarar, hasar. Ve ben bunu hasar olarak bakıyorum bu arada arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim, kimse kızmasın. E, azaltırsın ama e, hiçbir zaman geri gitmez, eski haline dönmez. Türkiye e, değişti. Enes'in ikinci videosu mu var dediniz bu konu hakkında, bakayım. Olaylı Türkiye maçı. Soruşturma açıldı. Olaylar Suriye'ye sıçradı. Ne oluyor lan?
Şu an Suriye'de Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde Türk bayrakları parçalanıyor, indiriliyor ya da yakılıyor. Türk plakalı araçlar saldırıya uğruyor. İddialara göre Türkler durdurulup sınır dışı edilmek üzere sınır kapılarına gönderiliyor. Suriye'deki Türk tırları yakılıyor, P T T şubelerine giriliyor ve olayların hiçbiri kontrol altına alınmış falan değil. Evet, daha birkaç saat öncesinde bir video atmıştım. Kayseri'de başlayan olayları konuşmuştuk ve o videoda da vaziyetler daha kötü bir hal alırsa sizlere buradan paylaşacağım demiştim. Suriyeli grupların bunlara müdahalesi olur mu diye de eklemiştim. Ben bunu Türkiye'deki Suriyeli gruplardan bekliyordum ama asıl tepkiler Suriye'den Türklere karşı gelmeye başladı. Ve dün Kayseri'de başlayan olaylar Suriye'ye kadar yayıldı. Öncelikle olaylara dair hiç bilgisi olmayanlar için kısaca özet geçeyim. Dün gece Kayseri'de Suriyelilerin dükkanları yakıldı, yaşananlar kitlesel bir hareket haline geldi. Siyasiler konuya dair açıklamalarda bulundu. Konuya dair yayın yasağı getirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya altmış yedi şahsın gözaltına alındığından bahsetti ve Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu söyledi. İnsanlar da tabii ki sordular. Bir hukuk devleti ülkeyi göçmen deposuna çevirir miydi? Kayıt dışı kaçak bir sürü göçmeni ülkeye sokar mıydı? Bir hukuk devleti ülkeye giren yabancıların kayıt dışı kaçak olarak vergi sigorta ödemeden çalışmasına ya da ticaret yapmasına izin verir miydi? Elbette Erdoğan da konuya dair açıklamalarda bulundu. Toplumda yabancı düşmanlığını ve sığınmacı nefretini körükleyerek hiçbir yere varılamaz dedi. Dün Kayseri'de küçük bir grubun yol açtığı Müessif olayların sebeplerinden biri muhalefetin zehirli söylemleridir diye de ekledi. Zaten aynı konuşmasının devamında yeni gelen zamlarla alakalı yine muhalefeti suçlamıştı Erdoğan. Sanırım ülkenin başında da muhalefet var. Gelin isterseniz olayların tekrardan Suriye kanadına gidelim. Suriyeliler en son gelen haberlere göre Afrin'deki valilik binasına yürüyorlar. Allahu Ekber naralarıyla, ellerinde Suriye bayraklarıyla gördükleri tüm Türk bayraklarını yakıyorlar, yıkıyorlar, parçalıyorlar. Dün Kayseri'de yaşanan nefretin tam bir ayna karşılığı Suriye'de şu anda vuku bulmuş durumda. Suriye'de harekat bölgelerine elektrik sağlayan dağıtım şirketinden Fırat Kalkanı Harekatı bölgesindeki Elbap'ta mültecilerin bulunduğu Şamrak kampından ve Öncüpınar sınır kapısının Suriye tarafından Türk bayrakları indirildi. Yani mevcut durumda oradaki vatandaşlarımıza bir linç girişimi de yaşanabilir ya da daha büyük sıkıntılar da olabilir. Şu anda mevcut önümüze düşen videolar gerçekten çok kötü. Birçok insan bunu nankörlük olarak nitelendirmiş. Çünkü Rus uçaklarının bombardımanından en minimum şekilde kurtulmalarını sağlayan, bölgeyi hem IŞİD'den hem de P K K'dan temizleyen, altmış Türk askerinin şehit olduğu bu bölgede bugünlerde Türk bayrakları yakılıyor. Şimdi olayların en başında söylediğim gibi karşıt bir tepki geleceğini düşünüyordum ama Türkiye içinde olacağını düşünüyordum. Yani atıyorum Kayseri'de başlayan akım Antep'e, Hatay'a ya da başka illere yayılabilirdi. Hatta bazı insanlar ikinci gezi vakası olabilir mi diye de çok fazla yorum yapmışlardı. Fakat tepkiler Suriye'de vuku buldu ve gerçekten benim beklentimin çok üzerinde sert bir karşılık geldi. Evet, Türk halkının tepkisi birçoklarına göre kabul edilmez bir tepkiydi. Ki vandallığa ben de karşıyımdır ama Türk halkının tepkisi de safi, boş bir yerden çıkmamıştı. Yaşanan gerçekten çok travmatik ve biri ikisi olmayan bir sürü örnek sayabileceğimiz, artık illallah ettiğimiz bir olaydı. Bugün Suriye'de Türkiye'ye karşı gösterilen bu tepkinin karşılığı onlara hiç iyi olmayacak. Çünkü onlar belki Suriye'de bu tepkiyi gösteriyorlar ama hala ülkemizde yaşayan, çalışan, onlarla aynı kanı taşıyan insanlar var ve bunlar büyük ihtimalle bugün yatağa gittiklerinde umarım tüm bu protestolar, tepkiler biter diye dua edecekler. Çünkü şayet Suriye'de Suriyelilerin Türkiye'ye karşı gösterdikleri bu reaksiyona karşı Türk halkı da benzer bir tepki alırsa işte o zaman ülkesinden gitmiş bu insanlar bir de yerlerinden olabilirler. Şimdi tüm bunları bir kenara bıraktığında
Vallahi burada bu biraz tehlikeli bir şeye benziyor. Suriye'de, Suriyelilerin Türkiye'de ayaklanması, Türklerin Suriyelilere karşı böyle bir iç birbirlerine karşı bir şey olsa, hele hele bir de Suriyeliler birisi birkaç tane Türkiye'de zarar verdiyse bitti yani. Ülkede herkes, her ülkenin her köşesinde insanlar ayağa kalkar. Umarım umarım daha da ileri gitmez bu. Hadi bakalım başka ne var? Bakalım.